Merhaba arkadaşlar, ben Akatsuki Trade ekibinden Revo. Bugün Gas War nasıl kazanılır konusunu ele alacağız ve üç alt başlıkta incelemeyi tercih ettim bu konuyu. bir. Ethereum zincirinin temel işleyiş mekanizmasının özeti. iki. Madenci ve end user arasında gerçekleşen takasın dinamikleri. üç. Ve en önemlisi bu takas esnasında nasıl diğer kullanıcıların önüne geçebiliriz'i konuşacağız. Ethereum aslında bir dağıtık bir defterdir ve Ethereum zincirine, Ethereum defterine eklenen her yeni blok, yani her yeni sayfa, o blok içerisinde gerçekleştirilen işlemlerin kanıtlarını içerir. Sahip oldukları grafik işlem birimleri sayesinde zorluğu değişken matematiksel fonksiyonları çözüp zincire ekleyen kişilere ise madenci denir. Madenciler her kazdıkları blok için blok ödülü ve blokta gerçekleşen işlemlerden komisyon bedeli alırlar. Bu bloklarda işlemimizi başarıyla gerçekleştirebilmek için yapmak istediğimiz işlemi oluşturup Ethereum mempool'una göndermemiz gerekir. Ethereum mempool'u madencilerin işlem gerçekleştirmek isteyen kullanıcılar ile buluştuğu takas bölgesidir. O anki matematiksel fonksiyonu grafik işlem birimleri sayesinde çözen madenci bir sonraki bloğu oluşturmaya ve dolayısıyla transferleri mempool'dan seçip bloğa yazmaya hak kazanır. Fakat her bloğun taşıyabileceği veri boyutu sınırlıdır. Dolayısıyla bloğa yazılabilecek işlem sayısı da sınırlıdır. Biz bir kullanıcı olarak işlemimizi oluştururuz. Bunu mempool'a göndeririz ve bizim bu oluşturduğumuz işlemin madencilere ödeyebileceği komisyon bedeli miktarı bellidir. Ve madenciler doğal olarak kendisini en yüksek komisyon bedeli ödeyen transferleri, işlemleri seçip onları bloğa yazarlar. Ve bloğa yazılması demek işlemimizin başarılı olması anlamına gelir. Talebin yüksek olduğu bir ortamda bu kalabalığın içinden sıyrılıp bloğa işlemini yazdırmaya hak kazanan insanlar yüksek gas ödemeyi göze almış insanlardır. Bu da Ethereum ağını talebe bağlı olarak pahalılaşan bir ağ haline getirir. Peki talebin bu kadar yüksek olduğu bir ortamda hızlı işlem yapmak istiyorsam ve o N F T'yi o an mintlemek istiyorsam, bir sonraki bloğa kalmak istemiyorsam ne yapmalıyım? Kullandığım gas'i manuel olarak ayarlamalıyım. Peki nasıl? MetaMask cüzdanımızı kullanarak Ethereum ağında işlem yapmaya çalıştığımızda karşımıza böyle bir pencere çıkacak. Yapmaya çalıştığımız transaction'a bir önceki bloğun base fee'sine bağlı olarak MetaMask algoritması tarafından yeni bir base fee ve maximum fee atanır. Maximum fee, işlemin o blok içerisinde gerçekleşmesi için ödemeyi kabullendiğimiz maksimum komisyon bedelidir. Fakat eğer ki sizden daha yüksek bir komisyon bedeli vermeyi teklif eden bir transaction datası varsa madenci tabii ki de bu transaction'ı seçecektir. Blok dolduğunda ise gerçekleşemeyen düşük komisyon ücreti teklif eden işlemler fail olur. Bu fail olma muhabbeti tek bir blok geçmesi sonrasında fail, e, olmaz, gerçekleşmez. Fakat, e, birkaç blok geçtikten sonra işleminiz fail olur ve ödediğiniz base fee kadar, e, para yanar. Ve biz de, e, işlemimizi bloğa yazamadığımızda kalırız ve o parayı da kaybederiz.
Peki ne yapmalıyız? Pencereden düzenle seçeneğine tıklayarak MetaMask algoritmasının bizim işlemimiz için atadığı Priority Fee ve Maximum Fee bedellerini değiştirmemiz gerekiyor. Açılan e, burada düzenle seçeneğine tıklayacağız. İşlemin e, gerçekleştiği bu pencerede. Daha sonrasında açılan yeni sekmede MetaMask'ın gas optimizasyonu için sunduğu Low, Medium ve High seçenekleri karşımıza çıkacak. Ve bu seçenekler e, herhangi bir gas savaşında bir anlam ifade etmeyecektir. Çünkü buradaki seçenekler herkesin kullanabildiği, herkesin gördüğü seçenekler için herkes bunu seçerse bizim onlardan daha ileri gitme şansımız olmayacak. O yüzden biz bunları manuel olarak ayarlamalıyız. O yüzden Advanced Option'a tıklıyoruz. Daha sonrasında kırmızı kutuyla gösterdiğim. Bu kısımda ise karşımıza üç seçenek çıkıyor. bir. Gas limiti. Bu blok tarafından otomatik belirlenen bir değerdir ve kesinlikle manuel müdahalede bulunmamamız gerekir. Bu kısımda işimiz kesinlikle yok. Orayı unutuyoruz. Priority Fee. E I P bin beş yüz elli dokuz güncellemesiyle gelen işlemimizi bloğa yazmaya, yazması için direkt olarak madencinin kendisine ödediğimiz komisyon bedelidir. Bu kısmı manuel olarak yükseltmek bizi sırada bekleyen insanların önüne atacaktır. Üçüncüsü Maximum Fee. İşlemin gerçekleştiği sırada gözden çıkardığımız maximum fee bedelidir. Bu değeri manuel olarak yükseltmek yine bizi diğer insanların önüne atacaktır. Fakat Priority Fee veyahut Maximum Fee'nin yalnız birini yükseltmek, ikisini birden yükseltmeye göre daha az avantajlıdır. O yüzden savaşı kazanmak istiyorsak müdahalemizi bu iki seçeneği birden yapacağız. Peki değerlerim kaç olmalı? Bu sorunun cevabı hangi projeyi mintlemeye çalıştığınıza, hangi işlemi yapmaya çalıştığınıza, o anki base fee bedeline ve birçok değişkene bağlı olarak değişecektir. O yüzden kesin bir cevap mümkün, kesin bir cevap vermek mümkün değil. Fakat N F T'ler için konuşacak olursak bir. Projenin hype seviyesi nedir? iki. Mintlenecek toplam parça sayısı nedir? Buna karşılık o parçaları almak isteyen kaç adet insan olabilir? Yani talep arz ilişkisi analizi. üç. Discord, Twitter ve benzeri sosyal medyalarda aktiflik durumu nedir? Hype nedir? dört. Kimler tarafından şişleniyor? beş. Hangi kesimden insanlar almaya çalışacak? Gibi sorularını baş-, gibi soruları başarılı bir şekilde analiz edebiliyorsak, belirlenmesi gereken priority fee ve maximum fee bedellerine yakın tahminler yürütebiliriz. Peki, bu değerler ile ilgili aklında soru işareti olan insanlara tavsiye edebileceğim bir teknik var. O nedir? Backtest yapacağız. Evet, burada da backtest. Evet, olasılıklardan hangisinin gerçekleşme ihtimalinin daha yüksek olduğunu hesaplamak istediğimiz bütün durumlarda oyun planımızı daha akılcı kurabilmek için yapabileceğimiz şeylerin en başında geçmiş verileri analiz etmek gelir. Nasıl?
Geçmişte gas war yaşandığını bildiğimiz projelerin kontratlarını Etherscan üzerinden inceleyeceğiz. Bu inceleme esnasında set stale state komutunun public sale'i başlatma komutunu olduğunu bilmemiz gerekiyor. Bu komut akıllı kontrata gönderildiği zaman public sale ve dolayısıyla gas war başlar. Gas war başladıktan sonra gerçekleşen başarılı transaction'ları inceleyerek insanların o N F T'yi almak için hangi değerleriyle mempool'a işlemi gönderdiğini görebiliriz. Dolayısıyla olası bir gas war yaşamamız durumunda geçmiş transaction'larını incelediğimiz bir akıllı kontratın verilerini gelecekte kullanmak üzere baz alabiliriz. Burada önemli bir nokta var. Ee, birbirine denk hype seviyesine sahip projeleri seçmemiz çok önemli. Burada da bunu seçebilme yetisi insanın kendisine kalıyor. Ee, ben bununla uğraşamam, yok mudur bunun kolay bir yolu diyenler için de var. Yani aslında kolay yolu yok ama internette bize bu değerleri direkt olan, direkt verebilen siteler mevcut. Fakat, e, bu siteler bir önceki bloğa dayanarak tahminlerde bulunduğundan ve bu siteleri kullanan birçok insan olduğundan yoğun gas savaşlarında bu sitelerin sunduğu değerler işlevsiz hale gelip daha fazlasını yazmamız gerekecektir. Çünkü hani mantıken bir işlem gerçekleştirilmek istiyor ve o projeyi mintlemek isteyen atıyorum otuz bin adet insan var. Ve bu siteler bilinmedik siteler değil. Bu siteleri kullanan insanlar bu sitelerin verdiği verileri baz alarak işlem yapmaya çalışacağı için birbirlerinin önüne geçmesi mümkün olmayacak. Bu yüzden manuel kullanmak, manuel ayarlamak gazı her zaman daha avantajlıdır. Ee, Blocknative Gas Estimator'ı birçok kişi tarafından kullanıyor. Site basit bir dille anlatacak olursak bir önceki blokta gerçekleşmiş olan işlemlerin ekstremum değerlerini baz alarak bir sonraki blokta başarılı olması muhtemel fee değerleri ile ilgili tahminde bulunuyor. Burası çok önemli. Tahminde bulunuyor ve e, hype'lı bir proje mintleyeceğiniz zaman sitenin verdiği tahminler genelde yanlış oluyor. Çünkü herkes dediğim gibi az önce bahsettiğim gibi o değerleri yazdığı için ve o değerlerden daha fazlasını yazan öne geçtiği için o değerler herhangi bir anlam ifade etmiyor. Ama ne yapabilirsiniz? Maksimum e, değerleri o sitede verilen iki ile çarpıp üç ile çarpıp bazen eğer ki yüksek değerlerdeyse beş ile çarpıp bunları yazarsanız MetaMask penceresinde manuel olarak ayarlarsanız gas war'ı kazanma ihtimaliniz mevcut. Tabii ki hiçbir zaman yüzde yüz değil. Aşırı yoğun talebin olmadığı durumlarda ise bu sitedeki güncel yüzde doksan dokuz probability değeri iş görebilir. Ki siteyi açtığınızda şöyle bir değer karşınıza çıkacak. Bunun gibi dört veya beş adet yanlış hatırlamıyorsam pencere çıkacak karşınıza. yüzde doksan dokuz, yüzde doksan, seksen, yetmiş gibisinden. Oradaki değerler de gayet işinizi görebilir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Akatsuki ailesi olarak umarım güzel bir video sunabilmişizdir size. Rise with respect and dignity diyerek sonlandırıyorum videoyu.